Kardeşim, ölüm sana hiç yakışmadı. Daha yapacağımız çok şey vardı. Görecek günlerimiz vardı Kerem. Çocuklarımızla birlikte balığa gideriz diyorduk. Ama sana söz. Hayallerim bana emanet.
Gül'e nasıl bir tuzak kurduğumuzu git babana sor da sana anlatsın Fırat'cığım.
Ben bu ortaklıktan çekiliyorum.
Talebiniz reddedildi. Kimseyi kaybetmeye tahammülüm yok artık. Bundan sonra sevdiklerim zarar görmesin diye yaşayacağım.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.